Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve ehli beytihi ve zürriyatihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lil İslam. Velhamdülillahillezî cealena min ümmeti Muhammedin Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ya'lemillahu ellezîne câhedû minkum ve ya'lemes sabirin. Sadakallahul azim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar, onun Habibi, alemlere rahmet, kainata rahmet, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah Celle Celaluhu Cumamızı hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz inşallah bu mübarek cuma günü hürmetine Rabbimiz Mescid-i Aksa'mıza, Kudüs'ümüze, Gazze'mize fetih nasip eylesin. Oradaki mücahit kardeşlerimizin şehitlik uğruna girmiş olduğu mücadelelerde Rabbim Celle Celaluhu onlara yardım eylesin. Rabbimiz attıklarını isabetli eylesin. Korktuklarından ve düşmanların şerrinden oradaki kardeşlerimizi emin ve muhafaza eylesin. Kıymetli Müslümanlar, Rabbimize hamdü senalar olsun. Allah Celle Celaluhu bizleri bir cumaya daha eriştirdi. Rabbimiz cuma gününün feyzinden ve bereketinden bizleri hissedar eylesin. Tabi her zaman söylüyoruz, cuma günleri bizim için böyle farklı günler olması lazım. Yani böyle cuma günlerine özel bir hazırlık gerekiyor, özel bir ehemmiyet gerekiyor. Çünkü Allah Celle Celaluhu kendi katında cuma gününü diğer günlerden farklı tutmuş.
Eğer biz de Allah'a ve peygambere iman ediyorsak, biz de bugünlerde, yani özellikle cuma günlerini Allah değer verdi diye değer vermemiz gerekiyor. Değer verirsek eğer, o zaman Allah'a değer vermiş oluruz. Çünkü Allah'ın sevdiklerini sevmek şereftir. Allah'ın sevmediklerini sevmemek de, Allah bir şey sevmiyorsa biz de sevmeyeceğiz. Bu da Müslüman için büyük bir şereftir. Dolayısıyla kardeşlerim, cuma günlerimiz böyle sıradan bir gün olmasın. İçimizde cumanın heyecanı olsun, cumanın bereketi olsun. Bunun için de cumanın kıymetini bilmek lazım. Cumaya karşı böyle bir heyecan hissetmek için, cumanın bereketini anlayabilmek için cuma gününün önemini bilmek gerekiyor. En başta bileceğiz ki Adem Aleyhisselam'ın yaratıldığı gündür. Birçok peygamberin bela ve musibetten kurtarıldığı gündür. Ve yine birçok peygamberin dua ettiği zaman duasının kabul edildiği gündür. Ve peygamberimizin ifadesiyle aleyhissalatü vesselam haftanın efendisi cuma günüdür. Dolayısıyla kardeşlerim, cuma gününe peygamberimiz aleyhissalatü vesselam perşembe gününden hazırlık yapardı. Elhamdülillah biz de ne yapıyoruz? Perşembe geceleri camide program yapıyoruz değil mi? Sohbet yapıyoruz. Neden? Cuma gününe daha böyle temiz ve bereketli hazırlanabilmek için. Dolayısıyla cuma günlerine ehemmiyet gösterelim ve cuma geceleri de çok bereketlidir. Rabbim inşallah bizleri mahrum eylemesin. Kıymetli kardeşlerim, tabi dünya hayatı Rabbimiz Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'deki ifadesiyle Rabbimiz bizleri bir imtihan üzere gönderiyor. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Allah diyor ki sizi yarattım, ölümü yarattım, hayatı yarattım ama bunun arasında bir imtihan olsun diye sizleri sınamak için bunu yarattım buyuruyor. Kıymetli Müslümanlar, hayat her zaman böyle güzel, imtihansız, neşeli geçmiyor. Kimi zaman imtihanlar ağır oluyor. Çoluk çocuğumuzda, sağlığımızda, sıhhatimizde, kimi zaman eşimizde, kimi zaman parayla. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri farklı dünya nimetleriyle imtihan ediyor. Kimi zaman da ümmeti Muhammed'i imtihan ediyor. Şu anda Gazze'deki durumda yaşadığımız hal gibi. Yani ümmet olarak bir imtihandayız. Bundan işte örnek veriyorum, 2 ay önce böyle bir durum yoktu. Vardı ama böyle ciddi manada bir işgal söz konusu değildi. Ama kardeşlerim, her bir dönemin ayrı bir imtihanı oluyor. Mesela biraz daha geriye gittiğimizde bir deprem yaşadık değil mi? Memleket olarak. Çok ağır bir imtihandı. Kaç bin kardeşimiz şehit oldular. Biz öyle iman ediyoruz inşallah. Ondan evvelinde bir hastalık geçirdi bütün dünya. İşte bakın böyle sürekli böyle dünyanın dönen ve devam eden hayatında bir imtihanlar oluyor. Yani sürekli keyfimiz yerimizde olmuyor açıkçası. Sürekli sağlığımız yerimizde olmuyor, sıhhatimiz yerimizde olmuyor. Bir yerlerde Allah Celle Celaluhu bizi imtihan ediyor.
Kardeşlerim, işte asıl olan zor zamanlarda Müslümanın mücadele etmesidir. Yani sıkıntı büyük olsa da, dert büyük olsa da, problem büyük olsa da alemin sahibi olan Allah Celle Celaluhu'nun her şeyden büyük olduğunu unutmamaktır önemli olan. Evet, derdin var, sıkıntın var veyahut ümmeti Muhammed'in derdi var ama asıl olan ne? Sıkıntıda mücadele edebilmek. Derdimiz varken mücadele edebilmek. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kısaca böyle sıkıntı çektiği durumları böyle bir düşünürsek, kendi ailesinden, kendi yakınlarından, kendi akrabalarından amcası diye tabir ettiği, ifade ettiği ve bizim de İslam bunu amca baba yarasıdır diyor. Peygamberimizin en büyük sıkıntı çektiklerinden birisiydi amcası. Bakın bu imtihanlara rağmen hiçbir zaman mücadelesini Peygamberimiz kaybetmedi. Mesela bazen örnek veriyorum, bizim İslam yolunda, dava yolunda başımıza bir şey geldiği zaman aman tamam daha karışmayalım, başımıza yoksa başka işler gelecek diyoruz. Kıymetli Müslümanlar, hatırlıyorsanız geçen hafta milli mücadele uğrunda canlarını ortaya koyan alimlerden bahsetmiştim. Mesela Sütçü İmam'dan bahsetmiştim hatırlıyorsanız. Kahramanmaraş'ın en büyük böyle mücadelelerinin başlama noktası olan o kıymetli alimden bahsetmiştik. Böyle uzaktan baktı, hanımların peçesine, örtüsüne el uzatılıyor. Tek başına karşısında Fransız, Ermeni askerler var. Orada diyebilirdi ki ya beni ilgilendirmez, ben karışmayayım. O mücadeleyi başlatmasaydı, orada o gösteriyi, o atağı yapmasaydı, o kafire karşı mücadelesini ortaya koymasaydı belki de bugün Kahramanmaraş bizim parçamız olmayacaktı. Fransızların sömürgesi altında Fransızlar hemen kadının peçesini tutuyorlar. Burası Türk toprağı değil artık diyor. Çıkarın şunları. O İslam alemi hemen kendisini, canını feda etmek uğruna kendisini orada feda etti. Yani burada ifade etmek istediğimiz kardeşlerim, ayeti de birazdan okuyacağım. Müslüman sıkıntılı zamanlarda ne halde? Her birimiz kendimize bakalım. İmtihandayken Allah'la aramızdaki bağlantılar nasıl? Yani darlıkta ve bolluktaki halimiz. Bollukta ne kadar Allah'a zikrediyoruz? Halimiz nasıl? Ve darlıkta ne kadar Allah'a zikrediyoruz? Halimiz nasıl? Buna bakmamız lazım. İşte bunun en büyük örneği başta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Kabe'de namaz kılarken bir hayvan pisliğini getirip başına koydular Peygamberimiz. Biz olsak belki de ya tamam artık uğraşmayalım, bunlar bize zarar veriyor, çevremize zarar veriyor. Peygamber Efendimiz'i boykot ettiler. Bunlara mal satılmayacak, kız verilmeyecek, borç verilmeyecek. Veriyorsanız da bir şey satıyorsanız da pahalı satacaksınız dediler. Peygamberimiz de ona iman edenler de hiç davalarından vazgeçmedi bu sıkıntıya rağmen. Ya bunlar bizi sıkıntıya sokacak, problem yaşayacağız. En iyisi biz geri duralım demediler hiçbir zaman.
Ve yine en büyük örneklerinden birisi Nuh Aleyhisselam mesela kardeşler. Nuh Aleyhisselam bir rivayete göre parmakların sayısını geçmeyecek kadar bir ümmeti olduğu nakledilir. Peygamberler arasında ümmeti en az olan Nuh Aleyhisselam'dır. Neden peki kardeşlerim? Çok mücadele etti Nuh Aleyhisselam. Çok. Canı pahasına mücadele etti. Bir gün yine evinden çıkıyor, kapı kapı geziyor, kapıyı çalıyor. İşte kapıyı açan kim o diyor. La ilahe illallah ene neciyullah. Ben Allah'ın peygamberiyim, Allah'tan başka ilah yoktur. Kapıyı suratına kapatıyorlar. Yine devam ediyor. Bir defasında toplandı ahali, dediler ki biz bu Nuh'u öldürelim. Yoksa bizim buradan kurtuluşumuz yok. Ya biz onu öldüreceğiz ya da o bizim putlarımızı, atalarımızın inandığı dini yerle bir edecek. Bir ara toplandılar. O kadar çok Nuh peygamberi taşladılar ki artık taşların çokluğundan Nuh Aleyhisselam kaybolur oldu taşların içinde. Boyunu geçti taşlar. Sonra dediler ki tamam dediler, bu herhalde ölmüştür dediler. Nuh Aleyhisselam'ı o halde taşların içerisinde yaralı bir vaziyette, sıkıntılı bir vaziyette, ne de olsa bu taşların arasından çıkamaz. Bu adam ölmüştür dediler, ayrıldılar oradan. Nuh Aleyhisselam tekrar o taşların içerisinden çıktı, taşları açtı, vücudu yara içerisinde, kan içerisinde. Sonra tekrar aynı, hiç oradan evine bile gitmedi. Kaldığı evden devam etti Allah'ın dinini anlatmaya. Ya şimdi biz yanımızdaki adama bir şey diyoruz. Ya hadi gel şöyle yapalım. Sana mı soracağım? Bir şey, biri bize kızdı mı tamam aman bir daha bir şey demeyelim. Kızıyorlar. Hayır kardeşlerim. Müslüman davasından vazgeçmemeli. Kim ne diyorsa desin. Hırsız hırsızlığından vazgeçiyor mu? Hani meşhur bir kıssa vardır. Hırsız artık her tarafı talan etmiş. Artık mezarlıklarda altın dişleri olanların dişlerini alıyormuş yani. Hakim de yaşlanmış. Bakmış sürekli ceza veriyorlar. Hırsız giriyor, cezasını çekiyor, çıkıyor, bir de aynı devam ediyor. Hırsızı yanına çağırıyor. Diyor ki bak diyor benim diyor dişlerim var, altın dişlerim. Parası neyse sana vereyim diyor, benim mezarımı eşme diyor boşuna. Tamam diyor, hırsız anlaşıyor hakimle. Parasını alıyor. Aradan zaman geçiyor. Hakim ölüyor tabii. Hırsız da mezarlıkta talan etmediği mezar kalmamış. Bir tane hakimin mezarı kalmış bir tek. Onun da parasını almış halbuki. Altının parasını almış. Dönüyor dolaşıyor, dönüyor dolaşıyor. Girsem mi girmesem mi, adamın parasını aldık. Neyse, huylu huyundan vazgeçer mi? Kazıyor, yine hakimin de dişini alıp götürüyor yine altın dişini. Yani huyundan vazgeçmiyor asla. Kardeşlerim, bizim huyumuz da davamız olmalı.
Yani hiçbir zorluk, hiçbir sıkıntı, hiçbir dert, hiçbir keder bizi davamızdan vazgeçirmemeli. Başımıza gelen en ufak bir şeyde ya ben sıkıntı çekiyorum, kızıyorlar, şöyle yapıyorlar, ben bunu bırakayım dememeliyiz. Kıymetli Müslümanlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bakın Nuh aleyhisselam dedik ya, çok büyük sıkıntılar çekmiş ama kendisine inanan, iman eden bir avuç Müslümana nazaren bile davasını savunmaya devam etmiş. Bu dava noktasında biraz sıkıntılar çekmişler, problemler çekmişler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem taşlanmadı mı? Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam imtihanlarla, sıkıntılarla 23 senesini geçirdi. Ama hiçbir zaman hani şunu söyleyebilirdi: ya Rabbi ben neden bu kadar sıkıntı çekiyorum? Hem beni peygamber seçiyorsun hem de başıma bu kadar insan sıkıntı çıkarıyor diyebilirdi bunu. Allah dileseydi peygamberimizin bütün sıkıntılarını ortadan kaldırırdı. Bütün düşmanlarını ortadan kaldırırdı. Biz ne anlayacağız bu işten? Kardeşim bu hayat imtihan hayatıdır. Şimdi kalkıp diyor ki ya Afrika'daki çocuklar ölüyor, onların ne suçu var? İmtihan hayatı. Gazze'de Müslümanlar ölüyor, onların ne suçu vardı da çocuklar ölüyor? İmtihan hayatı. Allah böyle yaratmış bu hayatı, bu düzeni böyle yaratmış Allah. Peygamberimiz çekmeseydi o sıkıntı çekmezdi. Allah Celle Celaluhu Miraç'ta Peygamberimiz de birebir konuşuyor Aleyhisselatü Vesselam'la. Böyle makama yükselmiş bir peygamberin bile sıkıntıları bitmiyor hep. Kendi hanımından daha hiç sıkıntılar çekiyor peygamberimiz. Kendi etrafından iftiraya uğradı. Hanımına namus iftirası atıldı bakın. Bundan ağır bir iş olabilir mi? Bundan ağır bir imtihan olabilir mi? Çevresindeki en samimi arkadaşlarından daha evvel samimiyeti olan insanlardan hainlik gördü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte demek ki kardeşlerim, peygamber de olsa bu hayatın imtihanları büyük olacak. Ve aynı şekilde bununla birlikte mesela Meryem annemizi düşünün. Hz. İsa aleyhisselam babasız dünyaya geldi. Babası yoktu Hz. İsa'nın. Meryem annemiz bir anda, bakın o kutsal topraklarda Meryem annemiz çok uzun seneler geçirdi. Mescid-i Aksa'da, o bereketli topraklarda. Senelerce orada kaldı Meryem annemiz. Senelerce oranın bir bölümünde ibadet etti. Allah Celle Celaluhu dedi ki ey Meryem, seni salih bir evlatla müjdeleyeceğiz. Meryem annemiz dedi ki ya Rabbi benim kocam yok, ben bu insanlara nasıl izah ederim? Şimdi düşünün, mahallemizde bir kadın var, kocası yok, bir çıkıyor ortaya hamileyim diyor. İmtihanı görüyor musunuz? Meryem annemiz, Allah dedi ki ey Meryem korkma, Rabbin seninle beraber. Ya Rabbi ben bu insanlara anlatamam, beni öldürürler. Babasız bir çocuk nasıl dünyaya gelebilir? Ben bunlara nasıl cevap vereceğim? Dediği zaman Allah Celle Celaluhu buyurdu ki ey Meryem, seni çok üzerine geldikleri noktada karnındaki bebeği göster onlara dediler.
Meryem annemiz tabi bir gecede hamile kalıyor. Öyle 9 ay, 10 ay yok, 8 ay yok, bir gecede. Ve hamileliği çok ciddi manada belli olan bir hamilelik olmadığı nakledilir. Sonra bir sokağa çıkıyor, insanlar yayılıyor, hemen etrafını sarıyorlar. Ey Meryem, sen nasıl bir kadınsın? Senin ataların, dedelerin böyle insanlar değildi. Yoksa sen iffetsizlik mi yaptın dediler. Şimdi Meryem annemiz kim? Hazreti İsa'nın annesi. Ama imtihanı büyük. Allah dileseydi onun karnında değil de direkt yoktan var ederdi peygamberi. Ama yoktan var etmedi. Bakın burada imtihan var. Yani imtihansız hayat olmayacağını bilelim kardeşlerim. Mutlaka sıkıntı yaşayacaksın. Ya ben namaz kılıyorum, hala başımda sıkıntılar var. Hemen geçecek. Peygamberin başında sıkıntı yok muydu? Bakın anlatıyorum size işte. Meryem annemiz toplandılar, sen iffetsizlik yaptın, seni öldüreceğiz dediler. Karnındaki bebek kimin? Bize söyle. Allah'ım ne kadar büyük bir imtihan. Hem peygamber annesi hem de imtihanına bakın. Sonra çok sıkıştı üstlerine gidince Allah Celle Celaluhu İsa Aleyhisselam'ı konuşturdu karnından, anne karnından. Allah'tan başka ilah yoktur. Ben Allah'ın size göndereceği bir peygamberim buyurdu İsa Aleyhisselam. Bir kısmı iman ettiler. Dediler ki bu karından ses geliyor, bebek konuşuyor. Doğduğu zaman da konuşuyor İsa Aleyhisselam zaten. O ayrı bir mesele. Ama burada kardeşlerim dikkat ederseniz bütün peygamberler böyle imtihan olunmuşlar hep. Mesela Yakup Aleyhisselam. Ne büyük peygamberler ya. Evladı uğruna Yusuf Aleyhisselam'ın sevdası, Yusuf Aleyhisselam'ın aşkı, muhabbeti, oğluna olan hasretinden gözleri kör olurcasına kadar, görmeyinceye kadar hep sıkıntı, hasret, ağlamaklı bir senelerce bir zaman geçiyor. Peygamber değil mi Yakup Aleyhisselam? Evet. Oğlu peygamber değil mi? Evet. Neden Allah bu imtihanı çektiriyor onlara? Çektirmeyebilirdi. Yusuf Aleyhisselam senelerce zindanda kaldı. Bakın. Fark ediyorsanız bütün peygamberlerin hepsinin bir imtihanı var. Yahya Aleyhisselam'ı Yahudiler bir ağacın içerisinde kestiler. Ortadan ikiye kestiler peygamberi. Allah Allah. Ya Rabbi bu peygamber, Allah böyle imtihan neden çektiriyor peygamberlere? İşte ümmet anlayacak bunu. Biz bunu anlayacağız. Biz diyeceğiz ki Rabbimizin gönderdiği bütün peygamberler imtihan çekmişler. Sıkıntı görmüşler. Çok büyük sıkıntılar. Nuh Aleyhisselam'ı Allah hanımıyla imtihan etmiş. Lut Aleyhisselam hanımıyla, yakınlarıyla imtihan olunmuş.
Hiçbirisi de ya Rabbi niye biz bu imtihanı çektik dememişler. Hani günümüzde niye Gazze'de çocuklar ölüyor, Allah bunu görmüyor mu haşa? Rabbimiz görmez mi ya? İşte bu kardeşlerim itikadımızın, imanımızın zayıf olduğunu gösterir. Bir Müslüman böyle konuşuyorsa, kardeşlerim ben Gazze'de hiçbir Müslümanın öldüğüne inanmıyorum. Hiçbir Müslümanın öldüğüne inanmıyorum. Hocam ne demek istiyorsun? Binlerce çocuk ölüyor. Hepsi şehit oldular. Onlar ölmediler. Bizim imanımız bu değil mi? Bizim itikadımız bu değil mi? Ben oradaki çocukların öldüğüne iman etmiyorum. Neden? Ben oradaki çocukların şehit olduğuna iman ediyorum. Onlar ölmediler. Kur'an öyle söylüyor. Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin. Bel ahya, onlar diridir. Velakin la teş'urun. Ama siz bunu anlayamazsınız. Çanakkale Savaşı'nda adamlar savaşıyorlar. Tarih yazmış ya bunları. Adam yazmış. Diyor ki biz diyor savaşta insan dışı varlıklarla savaştık. İngiliz komutanları yazmış bunları. Biz diyor insan dışı varlıklarla savaştık. Kim bunlar? İşte bu şehitlerdir bunlar kardeşlerim. Eskilerden çok duyardık. Şimdi artık günahlar haddimizi aştığı için göremiyoruz yani. Adam köyde diyor ki görüyordum asker kıyafetli birileri geçiyor. Bir anda kayboluyordu diyor. Çok oluyor bunlar yani. İşte bunlar şehittir. Bu vatanın manevi muhafızlarıdır onlar. Dolayısıyla kardeşlerim imtihanlarımızın tamamı, yeryüzünde olan imtihanlar, İslam aleminde olan imtihanlar, ailemizde, kendi hayatımızda olan imtihanlar, bunların hepsi bir kenara koyuyoruz. Bunlar varken Müslümanın mücadelesi ne durumda buna bakmamız lazım. Peygamberimizin başına hayvan pisliği konulduğu zaman yeter artık ben artık Kur'an'ı anlatmayacağım dediğini duyduk mu hiç? Bakın hala orada Gazze'de şehit edilen çocuklar, yine dün bir kardeşimizin 4 tane evladı birden şehit oluyor. 4 evladı. Allah'ım sen benden razı mısın diyor. Çocuğunun cesedini kucağına almış. Diyor ki Allah'ım sen benden razı mısın ya Rabbi diyor. Anne söylüyor bunu. İşte kardeşlerim iman budur. Teslimiyet budur. Ve oradaki yine bir hanım kardeşimiz konuşuyordu. Diyor ki 4 tane çocuğum vefat etti. 4 çocuğum şehit oldu. 4 tane çocuk daha doğuracağım. 4'ü de şehit olsun diyor yine. Bu imandır kardeşlerim. Hiç bakın bir plan yok kafasında. Şöyle yapayım, çocuklarımı yetiştireyim, büyüteyim yok. 4 tane çocuğum şehit oldu. Yine 4 çocuğum olsun istiyorum. Onlar da şehit olsun istiyorum diyor. Biz ya niye başıma bu geldi? Ben niye namaz kılıyorum? Ben Müslümanım. Allah bunları görmüyor mu? Peygamberimiz bu kadar sıkıntı çekerken Allah görmüyor muydu haşa?
Nuh Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam kundakta büyüdü ya. Değil mi? Firavun'un yanında büyüdü. Anne babasından uzak büyüdü. Ama peygamber. İsteseydi ya Rabbi ben peygamberim. Beni seçmişsin, özel güç vermişsin, ilahi bir kudret vermişsin. Niye ben bu sıkıntıları çekiyorum diyebilirdi. Ama hiçbirisi kardeşlerim, yani şunu bilmemiz lazım. Mevlana Hazretlerimiz buyuruyor kardeşlerim. Bakın bu bizim hayatımızdaki bütün imtihanların, başta Filistin'de şu anda yaşadığımız şu imtihanların özetidir. Mevlana Hazretlerimiz buyuruyor ki, halıya sopa ile vurmanın gayesi halıyı dövmek değil, halıdan tozu almaktır. Şimdi hanımlarımız halıya sopa vuruyorlar ya da silkeliyorlar. Halıyı dövmek mi maksat? Hayır. Halının üzerindeki tozu almaktır maksat. Allah seni imtihan ediyorsa seni sevmediği için değildir. Senin üzerindeki iman nişanesini görmek için Allah seni imtihan ediyor. Peygamberimizin aleyhissalatü vesselamın makamına kim erişebilir? Musa aleyhisselamın makamına kim erişebilir? Bu kadar sıkıntıya rağmen Ya Rabbi senin davana canımız feda olsun dediler. Ve kardeşlerim bizim de buradaki işimiz nedir? Mesela okuduğum ayet Em hasibtum en tedhulul cenne. Siz diyor cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Bakın Ali İmran suresi 142. ayet. Siz cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Allah içinizden cihad edenleri belli etmeden, sabredenleri ortaya koymadan cennete mi gireceksiniz siz? Allah bizi ayıklıyor. İmtihanlar kulu ayıklar. Sabreden mi, karşı gelen mi, isyan eden mi? Ayıklıyor Allah bizi. Ve kişinin durumuna göre de Allah imtihan veriyor ona. Şimdi oradaki evlatlarını her gün şehit eden, şehit olarak veren Müslüman bir anne ile buradakinin imtihanı aynı değil. Belki biz orada olsak bunu kaldıramayabiliriz. Allah dağına göre kar veriyor. Çünkü o kadınlar daha çocukluğundan beri bu imtihanı yaşıyorlar. İsrail, o katil devlet daha yeni bu katliamı yapmıyor. Senelerdir, 75 senedir bunu yapıyor. Onlar alıştılar. Hani diyoruz ya Allah imtihanı dağına göre veriyor. Hani ata sözümüz ya, dağa göre kar veriyor Allah Celle Celaluhu. İmtihanı sabredebilecek insan. Yani senin imtihanın varsa senin imtihanın Muhammed Mustafa'dan büyük değil sallallahu aleyhi ve sellem. Değil. Ha, bileceksin ki Allah bunu kaldırabileceğin için sana veriyor. Hastalığın var. Herkesin bazen de şöyle sanarız. Bir sıkıntı gelir başımıza. Hani atasözümüz yine büyüklerimiz der ya, başkasının yumruğunu yemeyen kendi yumruğunu demir yumruk sanar. Sen bir imtihan görüyorsun. Allah seni imtihan ediyor. En büyük imtihan seni sanıyorsun halbuki. Bak, Filistin'deki Müslümanların imtihanını gör.
Çevredeki o kadar Müslüman ülkenin susmasının imtihanını mı düşünsünler? Düşünsenize şu mahallenin ortasında başınıza bir şey geliyor, bir tane Müslüman elini uzatmıyor size. En büyük imtihanlardan birisi bu. Neden bize yardım etmiyorlar der en başta. Onun için kardeşlerim, imtihanınız varsa Allah Celle Celaluhu sizi hatırlıyor demektir. İmtihansız bir hayat tehlikeli bir hayattır. Sıkıntısız bir hayat tehlikeli bir hayattır. Peygamber Efendimizle evlenmek isteyen bir hanım Resulullah'ın yanına geliyor aleyhissalatü vesselam. Böyle konuşma esnasında Peygamberimizi sevdiğini, onunla evlenmek istediğini ama aynı zamanda da ya Resulallah ben hiç sıkıntı çekmiyorum, başım ağrımaz etmez, böyle hani sana hizmet ederim, güçlüyüm, kuvvetliyim. Peygamberimiz onunla evlilik teklifini reddediyor. Hiç hastalık yaşamadım dediği için, hiç başım ağrımadı dediği için. Kardeşlerim, sıkıntısız hayat olmaz. Sıkıntı insanı olgunlaştırır. Dert, keder insanı olgunlaştırır. Bu senin ailende de olsa, bu dışarıda da olsa ki ümmetin derdi aynı derttir zaten. Sen Kur'an'a iman ediyorsan eğer, Mescid-i Aksa senin derdin olmalı. Namaz kılan bir Müslümanın beni Mescid-i Aksa alakadar etmez demesi mümkün değildir. Filistin beni alakadar etmez demesi düşünülemez. Çünkü sen hiç olmasa her sene Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'in tam ortasında o ayeti okuyorsun. Mescid-i Aksa diyorsun. Biz demiyor muyuz Kur'an'dan bir ayet, bir nokta inkar eden ne olur? Kafir olur diyoruz değil mi? İnkar kafire, küfre götürür. Sen burada olan bir şey beni ilgilendirmez diyemezsin. İşte biz bugün kardeşlerim hiç sıkıntımız olmasa da İslam aleminin sıkıntıları var. Ve bununla dertleneceğiz, Müslümanların derdiyle. Gücümüz yettiğince. Bugün yarın canımız feda edilecek dense onu da feda ederiz. Ama en azından geçen hafta da söyledim, şu boykotu Allah rızası için basit görmeyin. Şu hainlerin, teröristlerin eşyalarını evlerinize sokmayın lütfen. En azından bunda güçlü olalım ya. Yani bir şey olmaz, ben kola içmezsen ölmezsin ya. Onun kafesinde kuyruğa girmezsen başına bir iş gelmez. Onun alternatifi çok var. Ama sen ondan aldığın her bir ürün, geçen hafta da söyledim, 30 milyar karı var sadece koladan Türkiye'de. Yani buradan bir darbe vursak onlara yeter. Bakın yine düşürmeye devam ediyorlar fiyatları. Bedava da olsa almayın Allah için. Almayın. Aman hanımlar özellikle temizlik ürünleri hepsi onların ya. Bakın onların internet sitelerine girip bakın Allah rızası için. Nasıl Türkiye ile alay ediyorlar. Gidin bakın.
Gördük bugün daha sabah baktım internet sitelerinde adamlar Türkiye ile alay ediyorlar ya. Mecbursunuz bana diyor. Kullandığın ilaç bile benim diyor. Alacaksın diyor adam. Almayacağız. Onların malını, mülkünü kullanmayacağız. Bu da Müslümanın Müslümanın derdiyle dertlenmesidir kardeşlerim. Bir şeyi kaybetmeyiz. Kazandığımız nokta olur Allah'ın izniyle. Dolayısıyla kardeşlerim şöyle genel bir manada bütün peygamberlerin imtihanı vardı. Bütün peygamberlerin ümmetlerinin de imtihanı vardı. Bizim de imtihanımız var, insanlığın da imtihanı var. Dolayısıyla şu zor zamanlarda Allah'a karşı vazifelerimizi nasıl yapıyoruz ona bakmamız lazım. İmtihan seni Allah'tan uzaklaştırıyorsa tehlikedir. İmtihan seni Allah'a yakınlaştırıyorsa sıkıntın, o zaman demek ki Allah seni huzuruna çekmek istiyor. Rabbimiz Celle Celaluhu kaldıramayacağımız yüklerle bizleri imtihan eylemesin. Rabbimiz bizleri, ümmeti Muhammed'i, devletimizi, milletimizi, İslam alemini her türlü beladan, musibetten Rabbim muhafaza eylesin. Cumamız mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.